Onlar ve karanlık. Her telde sayısız ezgi yarattı onlar. Kanaryaları, bülbülleri kıskandıran, sen ne yarattın karanlığınla ey saldırgan? Onlar evrenin gizini yorumladı deyişlerde, depremlerin, çığların iniltisini, aşkın ve dostluğun sıcaklığını, sen ne verdin kininle, küfrünle?
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.
O zaman bize düşen bir görev var. Bu ülkeyi gerçekten aydınlığa kavuşturmak istiyorsak, eğer biz gerçekten bu ülkede laik, demokratik bir cumhuriyet inşa etmek istiyorsak, el ele vermek durumundayız. Kol kola girmek durumundayız. Mücadeleyi büyütmek durumundayız. Evet, herkesin hafızasına iki Temmuz'u kazımak, yerleştirmek durumundayız sevgili canlar. O nedenle otuz bir yıldır inatla, ısrarla sürdürdüğümüz mücadelemizden vazgeçmiyoruz.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
İnsanlığın kendisinden utandığı bir gün iki Temmuz. Böyle olayların yaşanmaması için unutulmaması gereken, herkesi tekrar insanlığa davet edilmesi gereken, yediden yetmiş yediye bütün nesillerin bunu unutmadan, bu acının, bu gözyaşının bir daha tekrarlanmaması için iyi insanların sayısının artmasının gerektiği bir işe ihtiyaç var. Dolayısıyla bu anma etkinlikleri, bu acının bir daha yaşanmaması için nesilden nesile aktarılmalı.
Rüzgarın kanatlarında, Munzurun doruklarında, rüzgarın kanatlarında, Munzurun doruklarında, Mapusun kuytuluğunda, güneşin sıcaklığında kalanlara selam olsun. Mapusun kuytuluğunda, güneşin sıcaklığında kalanlara selam olsun.
Ozanlar şöhrete kıymet vermezler, zalime zulme boyun eğmezler, boyun eğmezler. Aç kalsalar haram lokma yemezler, yolundan dönmedi ozanlar. Aç kalsalar haram lokma yemezler, yolundan dönmedi ozanlar.